Bir kadın hamileyken hamilelik süreci bitiyor, çocuğu doğurma esnasında şimdi doktor çocuğu çekecek. Doktor çocuğu çekecek ama çocuğun pozisyonu ters diyor. Çocuğun dönmesini bekleyecekler. Ona göre yoksa sezaryen'i alacağız falan durumu. Öyle değil. Eskiden diyor bebek makat veya ayakla gelse bile bütün ebeler diyor doğumu rahatlıkla yaptırabilirdi. Ancak sezaryana alışan kadın doğum uzmanları bu tecrübeyi kazanamamışlardır diyor. Neden? Rahimde diyor bebeğin aldığı değişik pozisyonlar annenin sağlığı ile bağlantılıdır diyor. Bebek annesinin hasta organından başını uzak tutmaya çalışır. Bak Mevla neler ne hikmetler var ya. Annesinde bir hastalık var. Bebek kafasını oradan uzak tutmaya çalıştığı için pozisyon değişiyor. Bak ne kadar değişik bir şey. Fakat doğum sırasında İnşikak suresi var Kur'an'da. İnşikak suresinde de secde ayeti var. Bebeğin yönü ters olduğundan dolayı İnşikak suresi okunur diyor. İnşikak suresini okuduğunda da orada da tilavet secdesi var, vacip olan. Bu secde diyor yapılırsa İnşikak suresini okuyup bu suredeki secde ayetiyle Allah Teala'dan secde emri alan diyor çocuk rahimde ters bile diyor olsa secde ayeti var burada. Allah'ın emriyle diyor o çocuk pozisyonu diyor değiştirir diyor. İnşikak suresi okuyun diyor. Pozisyonu ters de diyor. Sezaryene geçmeyin hemen diyor. Bundan bahsetmiş. Buna inşallah çok dikkat edelim. Okuyalım inşallah.